Herkese merhaba. Ben Doktor Nagihan Saday Duman, çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanıyım. Evet sevgili anne babalar, bir soru bir cevap videolarımızın ilkine başlıyoruz. En sık karşılaştığım sorulardan biriyle başlıyorum. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocukların tedavisinde kullanılan ilaçlar yaz döneminde kesilmeli mi? Bir kere bu sorunun en önemli cevabı şu. Lütfen doktorunuzla birlikte karar verin. Evet, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tedavisi alan çocukların ebeveynleri en çok yaz döneminde ilaçları ne yapacaklarını düşünüyorlar. Bu konuda da biraz kaygılanıyorlar. Kaygılarınızı çok iyi anlıyorum. Çünkü çok farklı yöntemler duyuyorsunuz. Farklı doktorlar farklı şekillerde uyguluyor. Kimi kesiyor, kimi ise devam etmesini öneriyor. Aslında iki yöntem de yanlış değil. İki yöntem de uygulanan ve doğru bir yöntemdir. Yani bir ekol var ki mutlaka ilaçların aralıksız bir şekilde kullanılmasını öneriyor. Diğer ekol ise yaz tatilinde ilaçlara ara verilebileceğini öneriyor. Her iki yöntem de doğru, her iki yöntem de uygulanabilir. Ama burada hangi çocukta ilaca ara vereceğiz, hangi çocukta ilaçlara devam edeceğiz? Tamamen çocuğun belirtilerine, belirtilerinin şiddetine, bizim hedeflediğimiz tedavi amaçlarına göre karar verilmesi gereken bir durum. Çünkü kimi çocuk ilacı kestiğimizde riskli davranışlara devam edebiliyor. Şimdi bu çocuklarda ilacı kesmek, ilaca ara vermek, yaz tatilinde ara vermek onun için e, tehlikeli bir hale gelebiliyor. Bu çocukta mesela ilaca devam etmek daha uygun olabilir. Ama bir başka çocukta belirtilerin şiddeti daha hafiftir. E, ilacı kestiğimizde bir takım kaoslar ortaya çıkmayacaktır. E, amaçladığımız e, tedavi hedefi daha farklı bir noktadadır. İşte o çocuklarda da ara verebiliriz. E, ilaçları hemen kesebilir miyiz? Elbette ki ilaç, kullandığımız ilaçları hemen kesebiliriz. Bu çocuklarda olumsuz bir durum ortaya çıkarmaz. Yani beynine zarar verebilir mi? E, iç organlarına zarar verebilir mi? Büyüme gelişmesiyle ilgili olumsuz bir şey ortaya çıkartır mı? Bağımlılık yapar mı gibi soru işaretleri var kafanızda. Bağımlılık yapan ilaçlar olmadığı için rahatlıkla kesebilir, rahatlıkla tekrar başlayabiliriz. Ama bunların mutlaka yapılabilmesi için doktorunuzun kontrolünde olması gerekir. Çünkü doktorunuz, çocuğunuzu takip eden doktor sizin çocuğunuzun belirtilerini de, belirti şiddetini de, çocuğunuzun özelliklerini de Riskli davranışlarının olup olmadığını da, onun metabolizması hakkında bir takım belirtilerle ilgili de fikir sahibi olacağı için ortaya çıkabilecek yan etkileri, komplikasyonları daha kolay yönetebilir. O yüzden mutlaka ve mutlaka, yani ilaç devamımız olacak yoksa ilaca ara mı verilecek? Bu karar mutlaka ve mutlaka çocuk psikiyatrisi hekiminizin kararı olmalıdır. Yani kendi kafanıza göre asla ve asla ilaçlara ara vermeli ya da ilaçlara devam etme gibi bir noktaya gelmemelisiniz. Çünkü siz o noktada ortaya çıkabilecek yan etkilerle baş etme konusunda zorlanabilirsiniz. Hani bunu ancak ve ancak doktorunuz bilebilir. Her iki yöntem de elbette uygulanabilir ama çocuğa göre karar verilmelidir. Evet sevgili anne babalar, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.